Gözde öğretmen ortaya çıkan gelişmelerle ilgili yapılan Atatürk'ün milliyetçilik ilkesiyle ilgili doğru ya da yanlış yanıt gerektiren ve her biri on puan değerinde olan sorusuna Çiğdem'e verdiği yanıtlar şöyledir. Bu cevaplara göre Çiğdem aşağıdaki puanın hangisini almıştır? A. Kapitülasyonların kaldırılması milliyetçilikle ilgili ve bu doğrudur. Çiğdem de doğru yapmış. B. Türk Tarih Kurumu'nun kurulması milliyetçilikle ilgilidir ve bunu doğru yapmış. Medeni kanun yürürlüğe konması laiklik olur, halkçılık olur. Buna yanlış demiş, bu da doğru. Milliyetçilikle ilgili olmadığı için. Kabotaj kanunun çıkartılması, denizlerdeki taşımacılığın Türklere verilmesi ki milliyetçiliktir, doğrudur. Tekke, zaviye türbelerinin kapatılması ise halkçılık ve laikliktir. Yani milliyetçilik değildir. Bunu da yanlış diyerek doğru yapmıştır. O yüzden bir, on, yirmi, otuz, kırk, elli puan. Yani cevap E seçeneği olacaktır. Yukarıdaki gelişmelerden hangilerinin Atatürk'ün milli egemenlik anlayışı ile ilgili olduğu söylenebilir? bir. Saltanatın kaldırılması doğrudan milli egemenlik anlayışı ile ilgilidir. Yönetimin halka bırakılması için. iki. Kadınlara siyasal hakların verilmesi yine milli egemenlikle ilgili, kadınların yönetimde söz sahibi olması için. üç. Medeni kanun hazırlanması halkçılık. İzmir İktisat Kongresi'nin düzenlenmesi devletçilik, milliyetçilik. Türk Dil Kurumu'nun açılması milliyetçilik. Tekke, zaviye, türbelerin kapatılması halkçılık, laiklik. Soyadı kanunun kabul edilmesi halkçılık. Aşar vergisinin kaldırılması halkçılık. Planlı ekonomiye geçilmesi devletçilik, kamu iktisat teşekkülünün kurulması devletçilik şeklinde özetleyebilir. O yüzden bize bir ve iki A şıkkı yeterlidir. Yukarıdaki gelişmelerden hangileri Cumhuriyet döneminde ekonomik hayatı düzenlemeye yönelik olduğu söylenebilir? Saltanatın kaldırılması siyasi hayat, kadınlara siyasal hakların verilmesi siyasi hayat, medeni kanunun kabulü toplumsal ve hukuki hayat, İzmir İktisat Kongresi'nin düzenlenmesi bu ekonomik hayatla ilgili, Türk Dil Kurumu yine toplumsal alanda ve milliyetçilikle ilgili, Tekke Zaviye Türbelerin kapatılması aynı şekilde toplumsal olaylar ve milliyetçilikle ilgili, soyadı kanunun kabul edilmesi aynı şekilde toplumsal karışıklıkları gidermek, ancak aşar vergisinin kaldırılması ekonomik hayatla doğrudan ilgilidir. Köylünün üzerindeki vergi yükü kaldırılmış. Planlı ekonomiye geçiş ekonomiyle ilgili, kamu iktisat teşekküllerinin kurulması yine ekonomiyle ilgili. Yani dört, sekiz, dokuz ve on olacak. Baktığımızda C şıkkında bunları görmekteyiz. Bu gelişmelerin Atatürk'ün laiklik, halkçılık, milliyetçilik, devletçilik ve cumhuriyetçilik ilkeleri ilişkisi aşağıdaki hangisinin doğru olarak verilmiştir? Medeni kanunun kabulü laiklik, İzmir İktisat Kongresi'nin düzenlenmesi milli ekonomi kurmaktan dolayı milliyetçilik, şapka inkılabının yapılması halk arasındaki kıyafet alanındaki eşitsizliği gidermek ve halkın eşitliğini sağlamak için en azından halkçılık, maden tetkik aramanın kurulması, devlet ekonomisinden dolayı, devletçilik ekonomiye müdahaleden dolayı, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması, yani meclis iradeden dolayı bu da e, cumhuriyetçilik olarak alıyoruz. Şıklara baktığımızda bunların hepsinin A şıkkında sırasıyla verildiğini görüyoruz. Cevap A seçeneğidir. Bu nüfus cüzdanında Atatürk'ün ilkelerinden hangilerinin uygulama alanı bulduğu söylenebilir. Nüfus cüzdanına baktığımızda arkadaşlar şu ibareden Türkiye Cumhuriyeti dediği için cumhuriyetçiliğe ulaşırız. İnkılapçılık nereden buluruz? Bunların hepsi bir yenilikti. Mesela buradan Latin alfabesinden dolayı da harf inkılabı yaptığını buluruz. Buna da ulaşırız. Soyadı kanunundan dolayı da herkese bir soyadı verilmesi ve bu alanda eşitliği sağladığı için de halkçılığı da buradan buluruz. O yüzden cevap bir, iki, üç E seçeneği olacaktır.